Yepyeni bir videoda daha beraberiz. Ben Berat. Bugün arkadaşlar klan savaşı yapacağız. Sonradan bazı saldırı. Arkadaşlar bu arada e, bizim sonuncu kişi Brox bir yıldız almıştı. Bu arada onu da söyleyeyim. E, sonradan bir yıldız aldığı için ben de full tamamladım. Hemen nasıl girdim göstereyim. Şuradan girdim arkadaşlar ilk önce. Şuraya duvar kırıcılarımı bıraktım. Sonra orada bir tane tuzak çıktı. İyi ki oraya bir şey düştü. Sonra hemencecik oraya bir tane büyücü şey attım. Cam büyüsü attım. Çünkü hem büyücü kulesi vuruyordu hem de havan vuruyordu. Korumak için atmıştım. Buradan kalesindeki askerleri de bu arada bıraktım. Diğer her şeyimi böyle sardım işte etrafa büyücülerimi. Diğer ikinci büyüyü de işte kullandım. Şurada kullandım. Şuraya attım. Ha, tamam abi. Direkt bunların üstüne atmışım. Buradan da can alıyorlardı bunlar. O yüzden girdiler. Yani işte böyle köyü. Zaten bir vuruşta üçüncü seviye duvarı yıkıyorlar. Yani yedinci seviye tezler olduğu için. Yani sadece bir tek şu kalmıştı. Başka bir şey kalmadı. Buradan ne çabuk mızrak oldu. Oğlum maşallah. Yani tam bir saniye kala bitirmişiz lan. Sanırım. Burada yok, yukarıda.
Burada yok mu abi?
Ha. Yok. Ha. Ben zaten sadece mücadele. Takımın An Sonra bir de Brox kullanmış. Bebeğim be. Diğer takım burada Türk takımı A'dan, Doktor'dan, Bölümden, Hüseyin'den, Ayhan ve Atilla'dan belli. Savunma olarak Lord. Ha, on kişiler. Profilini göster. Oo. Gerçekten yani adam basmış her şeyini fullemiş. Diyebiliriz. Enşa Liken Firelight. Arkadaşlar bu arada bizim Ali abi on birinci seviye köy binasına geçti. on birinci seviye köy binasını buradan göstereyim hemen. Yeni güncellemede gelen bu geldi. on birinci seviye köy geldi. Yeni bir tane şey gelmişti ama onu da almadı.
Ee, yeni okçuları falan. İşte yeni okçusu mesela. Hani top ya? Topu şurada bir yerde sanki de. Allah Allah. Nerede bu? Ha, top burada. Bir tane de şey vardı. Yeni bir tane gelen. Ha, büyücü kulesi. Büyücü kulesini şuraya koymuş. İkinci büyücü kulesi. Yani. Ya köy full normal. Normal olarak köy full. Bir tek barbar kralı falan var. Enes bu arada yeni dokuzuncu seviye belediye binasına geçti. Ben de arkadaşlar bildiğiniz üzere yedinci seviye köy binasına geçiyorum üç gün sonra. Gerçekten benim için iyi bir şey. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bu arada ordumuzun olmasını beklemek biraz uzun sürecek. Eğer on tane on beş tane olsaydı şeyimiz, iksirimiz basardım. Zaten büyücüleri basmayı düşünüyorum aslında. Çünkü çok hızlı olurlar. Beş hemen bitir abi. Çünkü arkadaşlar harbiden büyücüler birazcık zor oluyor. Arkadaşlar bu arada e, bugün bir şey de basmak istiyorum harbiden. Yani yedi yüz on bin iksirimiz var aslında, bir balonu falan basma ihtimalim var. Goblin zaten eskiden kullanıyorum, artık hiç kullanmayacağım ama yedinci seviye köy binasında ilk kışlam gelsin direkt dördüncü seviyeye kadar basacağım. Çünkü daha arkadaşlar, aa bir dakika lan. Aslında sekizinci seviyeye geçebilir miyiz? Hmm, arkadaşlar bunu bir düşüneceğim. Çünkü tam tamına on sekiz bin iksir kalır ve hiçbir şey basamam. O yüzden yani büyü falan basmam harbiden imkansız. Zaten bir tane bundan bassak bitiyor yani. Anlayacağınız kadarıyla. Ne? Dördüncü nasıl lan? Oha, yenilmişim abi. Hem de adam kaç yıldız aldı ki? Oğlum ne kadar salaklık ya. Mal oğlum bu adam ya. Sanki nereden girdi lan? Mallık yapmış ha. Lan böyle bir orduyla beni almış. Oha, orada benim katliam oldu lan. Kaç bin kaç kişi öldü lan. Tabii oğlum, büyücü kulesini. Oo. altmış yüz bin ganimeti hayvan herif. Adam yüz on bin, yüz yirmi sekiz bin iksir kapmış lan. yüz altmış bin. O iki yüz bin. Herkes de barbar okçu saldırısı yapıyor lan. Ben de yapıyorum arası arkadaşlar bu arada barbar okçu. Arkadaşlar bu arada artık kupa düşmeniz, kupa çıkmanız saçma değil yani.
Ama arkadaşlar harbiden benim artık altın üçe çıkmam lazım. Çünkü harbiden zor ganimet buluyorum. Yani bir yıldız alıp hemencecik bir on milyon altı falan almak isterim yani de. Çünkü arkadaşlar harbiden zorlanıyorum artık yani. Bu arada oyun yarışına katılabilirim. Belli olmaz zaten. Roki'ye lan? Rocky yazmaya çalışıyorum. Adam Rocky'ye. Neyse. Oha lan, altı yüz iksir hepsini dolduruyor. altı yüz pardon altı yüz tane taşa hepsini dolduruyor. altı yüz otuz yedi tane taşa hepsini dolduruyor. Ne alaka? Hayır ne alaka? Hayır bir de şöyle bir şey söyleyeyim. bir milyon yüz on üç bin istiyor, tamam onu anladık. Ama hayır bunun yarımı tabi lan. Oğlum iksir de bu altı yüz yetmiş beş tane iksir istiyor lan fırlamak için. Arkadaşlar yani ya laboratuvardan yapacağız ya da yedinci seviye köy binasını bekleyip direkt bunu basacağım ama ve lakin arkadaşlar bizim daha iki milyon iksir toplayıp sekizinci seviye kışlaya geçmemiz lazım. Bunu da buradan söyleyeyim. Arkadaşlar niye böyle az leveldesin diye soranlar olabilir. Onu ben de bilmiyorum yani. Takviye büyücüne ihtiyaç var. Bir tane dev atak lan. Yani arkadaşlar atalım ya. Ne olacak zaten hep dev atıyoruz. Yalnız büyücüler hala elli yedi dakika istiyor. Kaç dakika olmuş lan gözükmüyor. sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Videoyu burada durdurayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ee, bana oldu dedin. Bana oldu dediler. He, he işte. K S için dev. Arkadaşlar devin gelmesini beklememiz lazım. Bu saatte de kimse olmaz da. Adam bari Ali abi gelsin de atsın ya. Abi arkadaşlar eğer klan kalesinde bir şey olmazsa yapamayacağız.
Best, best. Tamam beyler. <gasps> Oscar'la eşleşme bulabiliyorduk beyler. Lan Enşah mı? Oo, adamlar fırlamış gençler. Oha! What the fuck, mother mother man. Aynen abi gir ya gir. Alırız aklını ya tamam. Derine. Gençler yandık. Daha bu olmamış. Bir saatliğine arttırıyorum. Nasıl bitti lan? Derine. Gençler on iki dakika bekleyin. Arkadaşlar sonra. Evet arkadaşlar video devam ediyor. Aa, az önce ben videoyu başlatmadım ya. Allah Allah. Hmm, videoyu dönmüş. Arkadaşlar şimdi buna gireceğim. Ee, ha tamam. Büyümüzde olduğuna göre. Nasıl gireceğimi biliyorum. Aha saldırıyor. Doktor Enes tarafından. Arkadaşlar ben hiç zaman kaybetmeden buna giriyorum. Alamazsam yani. Haydi bre bismillah. Adam buradan girmiş. Şurada üç tane tuzak var yalnız gençler. O yüzden ben buradan gireceğimi söyledim. Söyleyeyim yani. Ama adamın şimdi şöyle bir taktik yapalım. Şuradan ilk önce çıkart abi. Sonra bir kes abi. Tamam sen onu kes. Sonradan abi. Ben şuraya bir gel bakayım. Sen gel oğlum. Oha bir iki vuruşta öldürdü lan. Oha ben hiç öyle düşünmemiştim. Oo, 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 oo. Buna hiç, hiçbiri yetmeyecek sanırım. Ne aldık tamam. Şimdi. Eyvah. Şuraya hemen bir tanesini atıyoruz. Tüm devleri oradan gönderiyoruz. Yalnız gençler. Hemen şuraya bir tane atacağım. Oha lan bir tane büyü ne çabuk bitti. Büyücü kulesini alırsak tabi. Hop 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 hop. Hemen at, hemen at, hemen at. Dolsun. Evet, aynı tahmin ettiğim gibi hiçbir şey alamayacağız bu köyden.
Yani eğer bu büyücü kulesi bir şeyler yapıp da belediye binasını alabilirse iyi. Hoşaf diyor lan. Aa, klasik evet. Evet gençler. Hiçbir şey alamadık. Allah rahmet eylesin yani, ne diyeyim daha. Ya zaten bizim salak Fireland iki tane adam mı? Ya bakın beyler. Ben bu ikisine gidecektim aslında. Ama bizim salak Fireland beşinci olmasına rağmen hem yedi hem de dört oldu. Altıncı yaptı. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.